Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem varlıkları izliyor, hayatı izliyor, onlardan nice dersler çıkarıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikliminde bütün varlıklarla iç içelik vardı. Efendimiz derinden biliyordu ki bütün varlıklar ondan geliyor. Bu anlamda o varlıklarla insanın da bir akrabalığı vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine biliyordu ki yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa Allahu Teala'yı tesbih ediyordu. Varlıklar alemi bir zikir meclisiydi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zikri bütün hücreleriyle yapandı, yaşayandı. Bütün zikredenleri de temaşa edendi. Bütün bunların ötesinde varlıkların durumlarından insan hallerine dersler çıkarırlardı. Bir beyanları şöyleydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Allah'ın benimle gönderdiği ilim ve hidayetin misali bir araziye düşen yağmur gibidir. Bazı araziler vardır. Tabiatı güzeldir, suyu kabul eder, bol bitki verir ve bol bol ot yetiştirir. Bir kısım araziler vardır ki verimli değildir. Ot bitirmez ama suyu tutar. Onun tuttuğu su ile Hak Teâlâ insanları yararlandırır. Bu sudan kendileri içerler, hayvanlarını sularlar ve ziraat yaparlar. Diğer bir araziye de yağmur isabet eder ki bu ne su tutar ne de ot bitirir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden giden alimler vardır. Onlar bereketli topraklar gibidirler. İlim öğrenmişler, o ilimle şekillenmişlerdir. Bildikleriyle hayatlarını bütünleştirmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, alimler peygamberlerin varisleridir buyururlar. Bu alimler, bildikleri hayatlarını bütünleştiren alimlerdir. Bu alimler salih alimlerdir. Sayıları daima da az ola gelmiş olan alimlerimizdir. Efendimiz yine bu zirve boyutlarındaki alimlerle ilgili bizlere acılı bir çerçeve olarak şu kutlu sözlerini korlar. Alimin ölümü, alemin ölümüdür.
Alimlerimizin ve ümmetin durumunu şöyle bir misalle ifade etmemiz mümkün olabilir. Dünkü hayat tarzımızda, yani tarım ve hayvancılığın egemen olduğu hayatımızda, evlerimizin alt katında hayvanlarımız barınırdı. Üst katında ise kendimiz otururduk. Anadolu'nun köylerinde büyük ölçüde hala hayat tarzı böyle devam eder gider. Bir gece Anadolu'nun bir köyünde koyunların bulunduğu alt katta koyunlar bir o yana bir bu yana savrulmaktadırlar. Mal sahibi koyunlara bir şeylerin olduğunu anlamakta gecikmez. Hemen el fenerini alır, bir eline de sopasını. Aşağıya indiğinde bir de ne görsün, bir kurt koyunlara saldırıyor. Kurt koyunların sahibini görünce yönünü hemen değiştirir. Adamın elindeki fenere saldırmaya başlar. Adam kurdun ne yapmak istediğini hemen fark eder. Kurt şayet feneri söndürebilirse hem adamın işini hem de koyunların işini daha bir kolayca bitirecektir. Derler ya, kurt sisli havayı sever. Adamsa hem fenerini korur hem de sopasıyla bütün gücüyle kurda vurur. Sonunda adam kurdun işini bitirir. Ama feneri özenle koruyarak. Alimin ölümü alemin ölümüdür. Alimleri olmayan ümmet tam bir zifiri karanlıkta kalmıştır. Ümmete düşense öncelikle alimlerini yetiştirmektir. Bu husus ölüm kalım boyutlarında bir meseledir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyururlar. Alimin abide üstünlüğü dolunaylı bir gecede ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sıcak bir yaz günü çölde bir ağacın altında bir müddet dinlenip sonra yola koyulan yolcunun halinden güzel bir ders çıkartırlar. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselamın hane-i saadetlerine gelmişlerdir. Peygamber Efendimiz gaylule yapıyorlardır. Bir hasırın üzerindedirler. Hasır ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gül bedenlerine iz yapmıştır. Bu durum Hazreti Ömer Efendimizin dikkatine dokunur, gönül dünyasını yaralar. Hazreti Ömer Efendimiz kendini alamayarak, ey Allah'ın Resulü, sizin için bir döşek edinsek. Peygamber aleyhissalatü vesselam, benim bu dünyayla alakam, ben ve bu dünyanın misali bir ağaç ve altında gölgelenen bir yolcunun misalidir. Bir müddet sonra yolcu kalkıp yoluna koyulur ve ağacı arkasında bırakır gider.
Dünya hayatı ne kadar kısaydı. Bu kısacık hayatta sonsuz hayatı kazanmak da asıl olan. Dünyanın cazibeli hallerine telef olmamaktı. Yunus Emre dünyanın kısalığını ne kadar güzel, ne kadar özlü ifade etmişti. Şöyle demişti: Geldi geçti ömrüm benim, şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle gelir, bir göz yumup açmış gibi. Bir başka şairimiz ise şöyle diyordu: Çiçek kadar ömrümde dünya avladı beni. Dünya avladı beni çiçek kadar ömrümde. Asır suresi kısa bir sureydi ama bağrında bir mana okyanusu barındırıyordu. Surenin anlamını şöyle vermek mümkün olabilirdi. Bütün zamanlara yemin olsun ki, İnsanoğlu Allah'ın kendisine lütfettiği bütün imkanları telef etmektedir. Enerjisini telef etmektedir. Aklını telef etmektedir. Bedenini, ruhunu telef etmektedir. Ancak iman edenler, imanlarının gerektirdiği gibi bir hayat yaşayanlar, birbirlerine hakkı anlatanlar, hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler. İşte bunlar Allah'ın kendilerine lütfettiği enerjilerini, akıllarını, bedenlerini, ruhlarını değerlendiren, telef etmeyenlerdir. Nasıl telef etmiş olabiliriz? Nasıl hüsranda olabilir insan? Aklı selim, evrenin muhteşem bir ahenk üzere olduğunu görürken, nasıl olur da evrenin karmaşık ve kaos üzere olduğunu söyleyebiliriz? Her sistemli varlık, varlığında tesadüfün olmadığını o güzelim yapısıyla haykırıp dururken, nasıl olur da bu muhteşem evrenin tesadüfi bir oluşum olduğunu iddia edebiliriz? O zaman kainat denilen dev ayeti, canlı ayeti ve vahiy denilen Kur'an-ı Kerim'i ve onlarla beraber kendi varlığımızı anlamsız kılmış olmaz mıyız? Ve Allah'ın bahşettiği bütün imkanları telef etmiş olmaz mıyız? Değerli kardeşlerim, kainat gerçekten muhteşem. Kur'an-ı Kerim ise tam bir mucize. İnsansa varlıklar içerisinde anlamları fark eden, hakikatin peşinde olabilen tek varlık. Bize düşense Allah'ın lütfettiği imkanları güzel değerlendirebilmektir. Güzel günler, bereketli ömürler dileğiyle saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın efendim.
Peygamber İkliminden Bekir Sağlam.